Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda yasal sorumluluk metnimiz bulunuyor. Bu metnimizin tamamını okumanızı tavsiye ediyoruz. Özetlememiz gerekirse burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al sat tavsiyesi vermiyoruz. Bunun için yetkimiz de bulunmamakta. Videolarımıza dayanarak yapacağınız alış ve satış işlemlerinden herhangi bir zarara uğrayacak olursanız bununla ilgili de sorumluluk kabul etmiyoruz. Kendi kafanıza, kendi aklınıza, zekanıza, bilgi ve becerinize göre e, yatırım yapın diyelim. Biz burada sadece hisselerin grafiğini açıyoruz ve grafiğin durumuna göre bazı öngörülerde teknik e, bildiklerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Eğitim e, kıvamında diyelim. Şimdi bir hissemizi açtık. Hissemizin adı Derim kodlu Derimod, Derimod hissesi. Hissemiz şu anda görüldüğü üzere yukarıya doğru tırmanıyor. E, dakikalık grafiğimizi açtığımız zaman güzel bir yükseliş trendine sahip. Fakat e, bu hisse şu anda yükseliyor diye mi biz açtık? Hayır. Bizim bu hisseyi incelememizdeki sebep hissemizin normalde bir zemin noktası var. Bu zemin noktası neresi? Bu zemin noktası otuz virgül altmış üç seviyesi. Hissemiz bu seviyeye dün ayak basmış. Aslında bir önceki gün ayak basmış ve e, dün hissemizin aslında yükselişe geçeceğinin sinyali burada gözüküyormuş. E, hissemiz dün zaten yükselmiş, yeşil yakmış. Bugün de bu yükselişe devam etmesi normal şartlar altında beklenir. Bizim beklentimiz de bu yönde. Hissemizden e, ilerleyen günlerde ne bekliyoruz? İlk etapta birinci gelmesi gereken seviye nedir? otuz üç virgül sıfır altı seviyesi olacaktır. Bu seviyeye şu an e, yakın sayılırız. Bu seviyeye vardıktan sonra ikinci beklentimizde yine kısa süre içerisinde otuz beş virgül elli altı seviyesine ulaşmasını bekleriz. Ulaşır mı? Ee, Allah nasip ederse illaki ulaşır. Ne zaman ulaşır? Bu hissemizin e, tahtacısına da bağlı bir durum. Normalde görüyorsunuz şu bölümde hissemiz yatayda seyretmiş. Burada yapmış olduğu yani bir aylık e, yaklaşık bir ay süre zarfında yatayda git gel yapmış. Aynı şeyi burada yapabilir mi? Yapabilir ama endeksimiz yukarı giderken Ve bütün hisseler çıkarken Derimod hissesi yatayda böyle çok fazla zikzak yapacağını ben düşünmüyorum. E, bu saatten sonra kolay bir şekilde otuz üç seviyesini kırıp otuz beş virgül elli altıya ulaşacağını düşünüyorum. İlerleyen günlerde biz bu hissemizi tekrar incelemeye alacağız. otuz beş elli altıyı kırdıktan sonra tekrar sizin karşınıza hissemizin grafiğini getireceğiz. Aranızda halen videoyu izlediği halde abone ol butonuna tıklamayı unutmuş olan arkadaşlar bulunmakta. O arkadaşlardan ricamız o butona tıklasınlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Yorum yapmak isteyenler olumlu ya da olumsuz eleştirilerinize de açığız. Ee, bizden istediğiniz bir şey varsa veya incelememizi istediğiniz başka bir hisse varsa yorumlar kısmından da bize yazabilirsiniz. Bunun haricinde Telegram hesabınız varsa Telegram'da Borsa Treni YouTube, e, pardon Borsa Treni e, Telegram grubuna da girmeyi ihmal etmemeniz de sizin açınızdan fayda bulunmakta diyelim. Evet, Derimod hissemiz hakkında söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.